Merhaba arkadaşlar, Borsa Teknik Analiz kanalıma hoş geldiniz. Burada yaptıklarım sadece teknik analizdir, al sat tut tavsiyesi değildir. Sormak istediğiniz hisse varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. BIST yüzden başlayalım. BIST yüz bugün olumlu kapandı. BIST yüzün günlük grafike bakalım. Yani BIST yüz bugün bin iki yüz doksan ikiye kadar yükselmiş. Yani piyasa bin iki yüz doksan birde piyasa kapandı. İndikatörle bakacak olursak Mertürk indikatör, M A C D indikatör de şu anda pozitif. Gördüğünüz gibi. Aylık grafike bakalım. BIST yüzün aylık grafike bakacak olursak BIST yüz otuz Ekim'den itibaren şöyle gelmiş. Yani önümüzdeki hafta yükselebilir mi, düşebilir mi? Analizini beraber yapacağız. Aylık grafikte gördüğünüz gibi Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. M A C D indikatörü de al vermiş. Yani aylık grafik şu anda pozitif. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafike bakacak olursak önce şu direnç çizgimizi koyalım. Bizim direnç direnç noktamız bin iki yüz kırk beş. Yani dün kanalımızda yaptığımız gibi yani direnç noktamızdan geçti. Yani en yüksek bin üç yüz üçe kadar yükseldi. İndikatöre bakalım. Gördüğünüz gibi Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. M A C D indikatörü de al sinyal de. Yani bugün onun olumlu kapandı piyasa. M A C D indikatörü al sinyal devam ediyor. Yani pazartesi salı yükselebilir mi ya da şuradan düşebilir mi? Yani şu anda bin iki yüz doksan birde piyasa kapanmış arkadaşlar. Yani dün bin üç yüz üç bin üç yüz üçe kadar yükselmişti. Şuranı takip edelim. bin üç yüz üç. Yani pazartesi eğer bin üç yüz üçten geçerse, yani piyasa piyasa bin üç yüz üçün üzerinde kapanış yaparsa, şöyle bin üç yüz beş ya da bin üç yüz yedi, bin üç yüz üçün üzerinde kapanış yaparsa, yani BIST yüz yükseliş yükseliş devam edebilir. bin üç yüz on hatta bin üç yüz yirmi, bin üç yüz otuza kadar gidebilir.
Eğer pazartesi salı günü, yani biz dün söylemiştik, bin iki yüz altmış pazartesi yani salı çarşamba eğer bin iki yüz altmıştan aşağıda kapanış yapsa, kapanış yaparsa şurada bin iki yüz altmışını takip edelim aşağı. Eğer bin iki yüz altmışın altında kapanış yaparsa yani artık düşebilir arkadaşlar. Aşağı yön bin iki yüz altmışını takip edelim. Eğer yani önümüzdeki hafta bin iki yüz altmıştan aşağıda yani bin iki yüz elli beş, bin iki yüz ellide kapanış yaparsa yani BIST yüz düşüşü geçebilir. Eğer yani önümüzdeki hafta bin üç yüz beş, bin üç yüz yedi hatta bin üç yüz on yani bin üç yüz üçün üzerinde kapanış yaparsa yani BIST yüz yükselebilir. Gördüğünüz gibi indikatörler pozitif şu anda. Aşağı yön bin iki yüz altmış, yukarı yön bin üç yüz üçünü takip etmemizde fayda var. BIST otuza bakalım. BIST otuzun önce günlük grafike bakalım. Yani bugün bin dört yüz kırk beşe kadar yükselmiş. Yani piyasa bin dört yüz kırk ikide piyasa kapandı. İn, günlük grafikte indikatörler pozitif. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak yani dün şuraya kadar yükselmişti. bin dört yüz altmış iki şuraya koyalım. bin dört yüz altmış ikide bin dört yüz altmış iki kadar yükselmişti dün. Yani kapanışta biraz düştü. Yıllık grafik Yıllık grafike bakacak olursak yıllık grafikte pozitif şu anda. Yani indikatörler al sinyali vermiş. Aylık grafikte gördüğünüz gibi Metrik indikatörü al sinyal vermiş. M A C D indikatör de alı geçmiş durumda. Yani dün şuraya kadar yükselmişti. bin dört yüz altmış iki, bin dört yüz altmış bir. Şuranı takip edelim. Yani aşağı yön bin dört yüz on beş. Eğer önümüzdeki hafta yani bin dört yüz altmış beş, yani bin dört yüz altmışın üzerinde kapanış yaparsa, yani bin dört yüz altmış beş, bin dört yüz yetmiş, bin dört yüz altmışın üzerinde kapanış yaparsa, yani yukarı yön devam edebilir. bin dört yüz yetmiş, bin dört yüz seksen yükselebilir. Yani yukarı yön bin dört yüz altmışta takip etmemizde fayda var. Aşağı yön yani bin dört yüz yirmi, bin dört yüz on beşin altında kapanış yaparsa, yani bin dört yüz on hatta bin dört yüz kadar inerse önümüzdeki hafta pazartesi, salı, çarşamba, yani düşüş devam edebilir arkadaşlar. Yukarı yön bin dört yüz altmışını takip etmemizde fayda var. Aşağı yön bin dört yüz on beş, bin dört yüz yirmi şuralarını takip etmemizde fayda var. Yani bu kadar yükselmiş. Eğer bin dört yüz altmıştan geçerse yukarı yön, yani yükseliş devam edebilir. Petkim'den başlayalım. Günlük grafika bakalım. dört nokta yetmiş sekize kadar yükselmiş. Yani piyasa dört nokta yetmiş beş piyasa kapanmış. İndikatörler pozitif. M A C D indikatörde al sinyal vermiş. Aylık grafika bakalım. Aylık grafika bakacak olursak Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. Pardon. Mertürk indikatörü al vermiş. Şuradan yukarı geçebilir. M A C D indikatör şu anda sat sinyal demiş. Yani pek kararsız. Yıllık grafika bakalım. Petkim'in yıllık grafika bakacak olursak indikatörler pozitif. Yani önümüzdeki hafta yükselebilir. M A C D indikatörde al sinyal vermiş. dört nokta yetmiş beşte piyasa kapanmış. Bizim direnç noktamız dört nokta doksan altı, hatta beş nokta diyelim. Yani önümüzdeki hafta dört nokta seksen, dört nokta seksen beşe kadar yükselebilir. Gördüğünüz gibi yıllık grafikte indikatörler pozitif.
Eğer yani pazartesi salı günü eğer beşten geçerse çok dikkatli davranmamızda fayda var. beş, beş nokta ondan geçerse yukarı yön yükselişi geçebilir. Yukarı yön beşini takip edelim. beşten geçerse yükselişi geçebilir. Eğer beş, beşini geçemedikçe belki şurada bir formasyon yapabilir. Yani BİST otuz, BİST yüzde olduğu gibi şöyle düşer. beşini geçemedikçe düşebilir. Yine beşini takip etmemizde fayda var. Eğer beşini salı ya da pazartesi beş nokta beş, beş nokta ondan kapanış yaparsa, beş nokta onda kapanış yaparsa yükselişi geçebilir. Yükseliş devam edebilir. beşini takip etmemizde fayda var. E G Endüstri'lere bakalım. Önce günlük grafike bakalım. Yani bugün bin üç yüz kırkta, bin üç yüzde piyasa kapanmış. Gördüğünüz gibi yüzde altı nokta kırk dört yükselmiş. yetmiş sekiz, yetmiş sekiz lira yükselmiş. Günlük grafikte Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. M A C D indikatörü de sat vermiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafikte de yani şu anda negatif arkadaşlar. Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. Belki şuradan yükseliş geçebilir. M A C D indikatörü alım tamamlamış, sata geçmiş durumda. Yıllık grafike bakalım. Yani bin dört yüz yetmiş üç kadar, bin dört yüz yetmiş altı kadar yükselmiş. Ne zaman? on Kasım. Şu anda bin üç yüzde, yani yıllık grafike bakacak olursak yıllık grafikte sat vermiş. Mertürk indikatörü. M A C D indikatörü satı geçmiş durumda. Yani sat sinyal gelmiş burada. Önümüzdeki hafta biraz düşebilir. Yani bin, bin iki yüz elli, bin iki yüz yetmiş ya da bin iki yüz yirmi kadar düşebilir. Yani şuranı takip edelim arkadaşlar. bin dört yüz bin dört yüz, bin üç yüz elli. Eğer bu buralardan geçerse, bin üç yüz elli bin dört yüzden geçerse yukarı yön devam edebilir. Bu da yine şöyle gelmiş. Eğer bin üç yüz elli bin dört yüzden geçerse yukarı yön devam edebilir. Eğer bin dört yüzden geçemedikçe bin dört yüzün takip edelim arkadaşlar. Yani bin dört yüzden geçemedikçe bin iki yüz elli, bin iki yüz otuza kadar inebilir. bin dört yüzün takip etmemizde fayda var. Yani gördüğünüz gibi yıllık grafik şu anda pek pozitif değil yani. Biraz düşebilir. Belki şuralardan. Şöyle. Nuh Çimento'ya bakalım. Önce günlük grafike bakalım. Günlük grafik piyasa yeni otuz yedi nokta elli yedi piyasa açılmış. otuz altı nokta altmış altıda piyasa kapanmış. Mertürk indikatörü sat vermiş günlük grafik. Günlük grafikte negatif. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak aylık grafik Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. M A C D indikatörü de ala geçmiş durumda. Yani önümüzdeki hafta biraz yani yetmiş, otuz yedi, otuz sekize kadar yükselebilir belki. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafik sat sinyal vermiş Mertürk indikatör. M A C D indikatörü satı geçmiş durumda. Gördüğünüz gibi sat sinyal vermiş. Yani otuz beş Yani önümüz şu anda otuz altı nokta altmış altıda piyasa kapanmış. Önümüzdeki hafta hatta otuz beş, otuz beşe kadar inebilir.
Eğer otuz beş kırılırsa otuz ikiye kadar inebilir. Eğer otuz beş kırılmadıkça buradan tekrar otuz yedi, otuz sekiz kadar yükselebilir. Eğer otuz, yani önümüzdeki hafta pazartesi otuz beşini takip edelim. otuz beş kırılırsa otuz iki nokta elli kadar inebilir. otuz beş kırılmadıkça şuradan tekrar biraz yükselişi geçebilir. Yani otuz yedi, otuz sekiz hatta otuz dokuza kadar yükselebilir. Önümüzdeki hafta otuz beşini takip etmemizde fayda var. Şuranı takip edelim. otuz beş aşağı yön otuz beşten geçerse otuz iki nokta elli kadar inebilir. Bera bakalım. Bera Holding'e bakalım. Günlük grafike bakacak olursak Bera yani on nokta yetmiş altıya kadar yükselmiş. Piyasa on nokta kırk dokuzda piyasa kapanmış. İndikatörler al sinyali vermiş. Yani Mektürk indikatörde al sinyali vermiş. M A C D indikatörde al sinyali vermiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal şu anda tamamlanmış durumda. Belki şuradan şöyle yükselebilir. M A C D indikatörü gördüğünüz gibi şu anda al sinyal demiş. Yani yarın, yani pazartesi yani biraz yükselebilir. Yıllık grafike bakacak olursak yıllık grafik pozitif. Yani pazartesi on nokta altmış, on nokta yetmiş hatta on bire kadar yükselebilir. Gördüğünüz gibi her şey pozitif şu anda. Belki on bire kadar yükselebilir. Yani iyi yükselmiş. Şöyle.